Evet, devam ediyoruz. Emine Ay. Bir on dokuzluk var. on dokuz videomu dinleyin. iki yüz on beş doğum sayısı bire sekiz gelmiş. bir neydi? Ego, nefis terbiyesiydi. sekiz insanların hayrı için uğraşmaktı. Ne yapacaksınız? İnsanların hayrı için uğraşa uğraşa nefsinizi terbiye edeceksiniz. iki var. Rahatına düşkünlük, yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunuzun etkili olduğunu da gösterir. bir var, liderlik verir. Ego da verebilir. Dikkat. beş var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Aynı zamanda e, eğlenceyi seviyor olabilirsiniz. Sosyal ortamları falan. O onu gösterir. Ana sayı sekiz. E, filozof kontestlik verir. Huzuru bulduğunuz yer biz bilinci. E, altıncı hissiniz kuvvetli. Şamanik özellikleriniz var. E, I Q'nüz yüksek. Var mı gelen bir şey?
E, dişi enerjisini biraz çoğaltması lazım. Erili daha çok kullanıyor.
E, dişil enerjinizi e, aktifleştirin. Onun için çalışın. E, Fatma Betül Demirkol dört yüz doksan dokuz doğum sayısı. E, sekize altı gelmiş. sekiz neydi? Hükmetmeydi. E, altı da aileydi, sorumluluktu. Bütün insanlara karşı sorumluluk da verir. Buradaki hükmetmeyi e, yetki ve iktidar verilirse insanların hayrı için kullanmanız demek oluyor. Kendinize değil ya da insanlara diğer yönden hükmetme olarak değil. E, dörtler var. Ana sayı da dört. Sosyallik verir. E, dokuzlar var. Maneviyat, uhreviyatlık verir. E, huzuru bulduğunuz yer kalp çakrası, e, sevgi. E, aynı zamanda analitik zekanız var. Sizin için e, sevgiden çok saygı daha önemli. Hani sevgisiz olur ama saygısız asla. E, o şekil olduğunuzu gösteriyor. Altıncı hissiniz gayet kuvvetli. Ee, onun harici şamanik özellikleriniz var. Ee, başka var mı senin hissin? Hissiyat. Ee, Aybüke Mislina Kalıcı on dokuza on dokuz. Evet, çift bir on dokuz bulduk.
Hı.
Ee, biz de on dokuz ama biz tekli on dokuz. Ee, bu kişi çiftli on dokuz. Ee, on dokuz videomu dinleyin. Hani on dokuz olunca e, özelliği şu oluyor. E, daha çok hizmet etmesi gerekiyor arkadaşlar. E, altı yüz yirmi üç doğum sayısı sekize iki gelmiş. sekiz neydi? Az önce de söyledim. Hükmetme. E, iki de cömertlik, karşılıksız alıp verme. E, bu hükmetmeyi insanların hayrına kullanmak gerekiyor. E, altı yüz otuz, altı yüz yirmi üçten e, altı var. Takıntı, tabuluk verebilir. E, aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunu da gösterir. altıncı his gayet kuvvetli. E, ikiler var. Ana sayıda iki rahatına düşkünlük, yaşam ve harcasınlık verebilir.
Ee, onun harici ses tonunu etkili olabilir. Ee, öyle gözüküyor. Mesleğin ses tonuyla alakalı yapabilirsin. üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Ee, aynı zamanda da el becerisi olduğunu da gösterir. Huzur bulduğun yer maddiyat. Ee, sana tavsiyem, yetki ve iktidar verilirse bunu insanların hayrına mutlaka kullan. Ee, onlar için harcama yap. Hani Rabbena hep bana olmasın. Ee, I Q'un yüksek. Başka şamanik özellikler var. Var mı geleniz?
Yok, daha yolun başında hani.
Hmm. Özlem Onat on birlik var. on bir videomu dinleyin. dört yüz yirmi altı doğum sayısı yediye beş gelmiş. yedi neydi? İlim irfandı. beş de karma. Hayatındaki bütün insanlarla iyi geçinme zorundalığı veriyor. Aynı zamanda bağımlılıkları da işaret eder. Bağımlılıkların varsa onlardan kurtulmaya bak. Bol bol ilim yapacaksın ve insanlarla iyi geçineceksin. Ana konum bu. dört var, sosyallik verir. iki var, rahatına düşkün, lüks yaşam ve racasınlık verebilir. Ee, aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu da gösterir. altı var, e, takıntı, tabuluk verebilir. E, sorumluluk sahibi olduğunu da gösterir. Ana sayı üç, kısır döngüler, e, döngüler olabilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. E, aynı zamanda el beceriliğini de gösterir. Huzuru bulduğun yer aile. Ee, onun harici altıncı hissin çok kuvvetli. Ee, şamanik özelliklerinde var. Var mı geleniz?
Enerjisi olarak çok ağır. Yani onu bir artık sporla mı, böyle yürüyüşle mi bir şeyle atması lazım enerjisini.
Ee, yani fazla mı enerjisi?
Evet, atması lazım.
Fazlalık enerjiyi sporla e, ya da dansla bir şeyle e, atın. Meryem Azra Bakır. Yandan çaklı da olsa bir yirmi ikilik var. yirmi iki videomu dinleyin ve Ra'lık var. Ra videomu da dinleyin. dokuz yüz yetmiş üç doğum sayısı bire bir gelmiş. Ee, bu şimdi ne yapacak? Ego ve nefis terbiyesi. Dünya bir oyun sahnesi ise başrolde e, siz oynuyorsunuz hissiniz olabilir. Bu buradan geliyor. Eğer böyle bir his varsa. Ki bu sanki çocuk ha? iki bin on dokuz mu?
Evet.
Evet, çocuksa da annesi artık e, potansiyeli yüksek bir çocuk.
İnatçı bir çocuk sanırım.
E, lakin işte bir ego e, diyor ya, hmm, ego üzerine gelmiş.
İnatçı.
Biraz sizi zorlayabilir. dokuz var, maneviyat, uhreviyatlık verir. yedi var, ilim, irfan, e, I Q, e, yaramaz, muzur, meraklı, deli sıpatsız bir şeye inanmaz.
üç var, kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Ana sayı da bir liderlik verir. Ego da verir. Ee, oraya dikkat. Huzur bulacağı yer ilim. Bol bol ilim yapsın. Ee, ilim yapa yapa e, nefis terbiye olur. Onun harici şamanik özellikler var. Başka da bir şey yok herhalde. Evet, şimdi Nesrin'e geçelim. Nesrin Eroğlu. sekiz yüz yirmi yedi doğum sayısı, yediye yedi gelmiş. Ee, bu kişi ne yapacak? Bol bol ilim yapacak. İlime ilim yani. Ee, sekiz var. Filozof kontestlik verir. iki var. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Ee, aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu da gösterir. yedi var. Ee, deli sıpası bir şeye inanmaz. Yaramaz, muzur, meraklı. Ana sayı da sekiz. Ee, filozof kontestlik dedik. Onun harici huzuru kendinde buluyor. E, altıncı his gayet kuvvetli. I Q gayet yüksek. E, şamanik özellikler mevcut. Var mı gelen his?
Bu arkadaş da fazla kimseye güvenmiyor. Biraz güvenmesi lazım insanlara.
Ha, e, tabii şuradaki o kadar yediden ne yapsın? Şüpheci çünkü yani. Delis bas bir şeye inanmadığı için.
Hmm.
E, evet. Güven konusu. E, Hürmet Gökçek. E, hem on bir, on bir, on birden de yirmi ikilik var. Hem on bir videomu hem yirmi iki videomu mutlaka dinleyin. E, yedi yüz yirmi dört doğum sayısı, ikiye dört gelmiş. iki neydi? E, cömertlik. dört de sabır, sebat ve sevgi. Ne yapacaksın? Cömertlik yapacaksın ve sevgi halinde kalacaksın. E, yedi var, deli sıpası bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. iki var, rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu gösterir. E, dört var, ana sayıda dört. Bu da sosyallik verir. E, ekstradan çok böyle hareketli e, olabilirsin. Onun, o da buradaki dörtlerden kaynaklı diyebilirim. E, huzuru bulduğun yer maneviyat. Altıncı hissin gayet kuvvetli. Şamanik özellikler mevcut. Var mı gelen?
Yok.
Neslihan Erden, yüz seksen altı doğum sayısı, yediye iki gelmiş. yedi neydi? İlim, irfandı. iki de cömertlikti. Ne yapacaksın? İlim yolunda olacaksın ve cömert olacaksın. Bir var, liderlik verir. Ego da verebilir. Oraya dikkat. sekiz var, filozof kontestlik verir. altı var ki ana sayıda altı, takıntı tabuluk verebilir. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Sizin de huzuru bulduğunuz yer e, maneviyat, şamanik özellikleriniz var. Onun harici var mı gelen? Yok. Tamam. Ee, Bunu kapatalım da bunları da bir videoya çekelim.
Evet.
Evet, tekrardan geliyoruz.